Buyurun. Merhaba arkadaşlar. Öz şiir yani saf şiir anlayışı. Türk Edebiyatı'nda saf şiir, öz şiir yani eğilimi Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesiyle başlar. Bu makale Türk Edebiyatı'nda ilk poetika örneği kabul edilir. İlk poetika dediğimiz şey şiir hakkında ilk kez araştırma yapılması anlamındadır. Buna baktığımız zaman arkadaşlar daha önce de saf şiirden bahsetmiştik. Nerelerde bahsetmiştik? Yedi Meşalecilerden bahsetmiştik. Çünkü Yedi Meşaleciler daha önce bunların görüşlerini kabul etmişlerdi. Baktığımız zaman ideolojiden, didaktik şiirden uzak, insanın estetik duygularını ön plana çıkaran şiirler yazmaya amaçlamışlardır. Yani ideolojik bir amaç gütmeyecek bunların şiirleri, bilgi vermeyecek gibi durumlar söz konusudur. Estetik duyguları ön plana çıkaracağını söylüyor. Yani sembolizm, daha önce Ahmet Haşim'in sembolist olduğunu biliyorduk ve şu anki öz şiirde sembolizmin etkileriyle ortaya çıktığını da göreceğiz zaten özelliklerinde. Bu şairler için önemli olan iyi ve güzel şiir yazabilmektir. Yani önemli olan içerik değil, anlam değildir. Bu anlayışla kendilerine özgü özel imge düzeni oluşturmuşlardır. Şiiri soylu bir sanat olarak kabul eden şairlerde düşsel ve bireysel yön ağır basar. Dediğimiz şey soylu bir sanat, yani istenilen her şeyi şiire konu edebiliriz. İçsel bir yaklaşımla evrensel insan tecrübesini dile getirirler. Bu şairlere göre şiir bir biçim, yani form sorunudur. Yani sadece bizim için önemli olan nedir? Şekildir, anlam değildir. Ahenk, söyleyiş tarzı, ritim ve kafiye ile sağlanır. Gizemselcilik, bireysellik, ruh, ölüm, masal ve mit temaları işlenmektedir. Baktığımız zaman arkadaşlar genellikle doğaüstü konular işlen, işleniyor. Dönemin sanatçılarına baktığımız zaman arkadaşlar burada en temel hatlarıyla vermeye çalışacağım. Bunlardan herhangi birini gördüğümüz zaman sanatçı odur. Necip Fazıl Kısakürek Büyük Doğu ve Aşk dergilerini çıkartmıştır. Bunların ikisini bilmemiz gerekiyor. Kaldırımlar şiiriyle geniş bir kesim tarafından tanınmış ve sevilmiş ve şiirlerini Çile başlığı altında toplamıştır. Bunları arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Eserleri şiir olarak Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Susuzluk Kervanı, Çile. Oyunları, öyküleri, roman ve anısı da vardır arkadaşlar.
Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar yazar, şair ve öğret- öğretmendir. Eserlerinde Doğu-Batı çatışması, rüya ve zaman kavramlarını, geçmişe özlem, mimari ve musiki öne çıkmaktadır. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında dizeleriyle onun zamanı kavrayışının özünü vermektedir. Zaten arkadaşlar bundan hareketle Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü yazan sanatçımız zaman kavramını bir kez daha burada vurgulamaktadır. Bursa'da Zaman şiiriyle geniş bir kesim tarafından sevilmiş. Bunu da unutmayınız arkadaşlar. Bursa'da zaman çok önemli. Çünkü içinde aynı, aynı zamanda mimari ve dini mistikler yer almaktadır. Ahmet Haşim'in ve Yahya Kemal'in etkisiyle sembolizmden etkilenir. Zaten arkadaşlar öz şiir anlayışı dediğimiz zaman Ahmet Haşim, Ahmet Haşim eşittir sembolizmdir. Bunu da unutmuyoruz. Psikolojik tahlillere yer vermiştir ve kendine bir üslubu vardır. İstanbul Üniversitesi'nde profesörlüğün yanı sıra daha sonra milletvekilliği de yapmıştır. Beş Şehir adlı deneme kitabında Ankara, Erzurum, Bursa, Konya ve İstanbul. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar Osmanlı'nın daha önceki başkentleridir tek tek. En son tabii ki de Ankara. Huzur romanı. Bir diğer adıyla arkadaşlar Huzursuzluğun romanı Huzur olarak karşımıza çıkar. Ağır bir kitaptır. Fakat orada neyi anlatmış, anlatmaktadır? Aşkı, psikolojiyi, doğu batı karşıtlıklarını işlemektedir ve dört bölümden oluşur. Eğer bunları verirse size arkadaşlar bunun Huzur romanına ait olduğunu bilmeniz gerekiyor. İhsan, Nuran, Mümtaz ve Suat arkadaşlar. Eserlerine baktığımız zaman bütün şiirleri, şiirler bu, romanlar ise Mahur Beste, Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Sahnenin Dışındakiler ve Aynadaki Kadın. Deneme ise Beş Şehir, Yaşadığım Gibi, Makale ve İnceleme. Hala şu ana kadar üniversitelerde işlenen kitapların on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı ile Edebiyatı Tarihi ile Edebiyat Üzerinde Makaleler adlı kitaplar yer alıyor. Ahmet Muhip Dıranas edebi kişiliğinden çok şiirlerinden Kar, Olvido ve Fahriye Abla'yı bilmemiz. Zaten Fahriye Abla onun en çok tanınan eseridir. Oyun Gölgeler ve O Böyle İstemezdi adlı oyunlarını bilmemiz yeterlidir.
Cahit Sıtkı Tarancı ölüm korkusu içinde yaşamıştır arkadaşlar. Hayatı boyunca ölüm korkusu yaşamıştır ve ölüm korkusundan kaynaklı kırk beş yaşında vefat etmiştir. Ölüm korkusundan kaynaklı. Şöyle baktığımız zaman şiirleri zaten göründüğü gibi yaş otuz beş yolun yarısı eder diyor bize. otuz beş yaş şiiri. Düşten güzel, ömründe sükut, sonrası. Zaten arkadaşlar genellikle otuz beş yaş desem ki ve gün eksilmesin penceresinden şiirleriyle tanınmıştır. Asaf Halet Çelebi. Asaf Halet Çelebi'de bilmemiz gereken çok güzel özellikler var. Zaten ismi de biraz değişiktir. Divan edebiyatından etkilenmiş. Gazeller ve rübailer yazmıştır. Bunun dışında arkadaşlar toplumsal olaylardan çok neyleri işlemiş? Anadolu, İran, Hindistan çizgisi üzerinde uzanan bir yaşamın görünümlerini sesler aracılığıyla dile getirmiştir ki bu dönemin en önemli eseri kendisine ait H. Lemanif Om Mani Padme Hum. Zaten arkadaşlar eseri de onun işlediği konular gibi değişiktir. Behçet Necatigil. Daha önce Behçet Necatigil'i nerede görmüştük? Yedi meşalecilerden birinden etkilenmişti daha önce. Özellikle evler şairi e, kimler vardı? Sabri Esat Siyavuşgil ve e, Ziya Osman Saba'dan etkilenmişti arkadaşlar. Özellikle Ziya Osman Saba'dan etkilenmişti. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar evler şairi olarak biliniyor. Ev, aile, yasak aşklar, ölüm ve bunalım temalarını işlemiştir. Ama önemli olan iki tane eseri de şiir, e, ödül almıştır. Eski Toprak şiiriyle Yeditepe şiir ödülünü, Yaz dönemi şiiriyle T D K şiir ödülünü kazanmıştır. Bunları unutmuyoruz ve Türk Edebiyatı'nda incelemeleri çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle araştırmaları, edebiyatımızda eserler sözlüğü, Türk Edebiyatı'nda yer alan bütün eserlerin özetleri yer almaktadır. Ve edebiyatımızda isimler öz sözlüğü, Türk Edebiyatı'nda yer alan bütün sanatçıların edebi kimliklerini orada anlatmıştır. Bir de küçük mitoloji sözlüğü. Şiir baktığımız zaman Kapalı Çarşı, Çevre, Eski Toprak, Yaz Dönemi, Darçı, Divançe ve İki Başına Yürümenin yanı sıra diğer şiirleri de yer almaktadır. Fazıl Hüsnü Dağlarca son olarak arkadaşlar Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin en uzun soluklu şairidir. Dediğimiz şey en çok şiir yazan anlamındadır arkadaşlar.
Şiirlerine baktığımız zaman Çocuk ve Allah her zaman karşımıza çıkıyor. Havaya çizilen dünya. Bu da Üç Şehitler Destanı. Değil mi? Bu Çakır'ın Destanı. Yedi Mehmetler, Çanakkale Destanı ve devam ediyor arkadaşlar. Tiyatro ve gezi türünde de eserleri var. Oldu. Sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü konumuz bu kadar.